Kim yaptı bunu sana kim? Ferruhan yaptı hala. Ferruhan annem gitti. Puh, yazıklar olsun sana. Ben sana gösteririm şimdi ikiyi katmayı. Şurada be.
Salih abi şuna bir yem verir gibi yapsak gelirler mi?
Ha?
Yem verir gibi yapsak.
Salatalık verdiğin zaman hepsi toplanıyor. Salatalığı elinden yiyorlar.
Vallahi. <laughs>
Ee, besliyoruz da salatalıklar, ıvır zıvır, ıspanaklar, yumurtayla, karidesler.
Evet. Ne varsa.
Aa, abi ben de öyle. Sarı prenseslerin rengini görmüyor musun?
Çok canlı bak. Benim de hevesim geldi bunlara ha. Bir hareket etseler yoğunluğu görsek. Bir hareket ettirsene Salih abi bunları.
Gel yavrum, talihsiz yavrum.
Işığı açsana aşkım.
Yo yo iyi böyle. Gözüküyor.
Bizim çocuklar meşgul oldu.
Kız sen şeytana pabucunu ters giydirirsin. Eşek sıpası iyi ki bir taraflarını kırmadan. Ay ne yapayım hala? Oğlum olayı çok uzadı. Yani gözümü kararttım atladım. Dur. Seni kahretmesin.
Öbür sarıların karnı tok herhalde baksana.
Abi onlar salatalıkla ıvır zıvırla günler bir şey veriyor ya.
Evet.
Kıyamam, kurban olayım çocuğum. Kıyamam sana evladım. Hadi kalk da ben seni götüreyim.
iki metre değil mi abi senin akvaryum?
Tam iki metre bu.
Evet. Tamam abi.